Selamlar dostlar, ben Egemen. Yani oyun içinde bildiğiniz adımla AthenaSenior. Evet dostlar, clickbait sanabilirsiniz ama öyle bir şey yok. Şurubun bug'ını göstereceğim ama şimdi söyleyeceklerim biraz alakasız olacak. O yüzden diyorum clickbait sanmayın diye. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu aynı zamanda biraz da şeyden ötürü çekiyorum. Ee, biliyorsunuz ben aslında oyunu çoktan bırakmıştım. Ama e, yakın zamanda Helper iki açıldıktan sonra birkaç arkadaşımın da gazıyla e, şu, çoğu zamandır içimde kalan şu Mareşal ünvanını alabilmek için sıfırdan emek kastım. Ee, tabii para desteği de yaptım ama he, emek kasarak bu Mareşal ünvanını aldım. Evet dostlar, gerçekten bu ruh hastalığını yaptım, bu deliliği yaptım, <laughs> Mareşal'i aldım. Şimdi artık bu çara ne olacak peki? Yatacak mı? Yok, yatmayacak. Çok sevdiğim bir dostuma devrediyorum. Artık o devam edecek. Benim maalesef e, bir önemli işlerim var artık. Yani e, bazı önemli sınavlarım, e, mevki, yani ülke değişikliğim gibi durumlar var. E, bu, bu yüzden e, artık oyunla çok fazla ilgilenemeyeceğim. Ama bu demek değil ki bölümümü bırakacağım. Yani bölümümden kastım ben yazılım mühendisiyim arkadaşlar. Legend Online Helper'da tamamen bir yazılımdan oluşuyor. Yani bu kadar sistemin bir yazılım, yani kodladık zamanında. E, ona bakım yapmaya, ona eklemeler yapmaya devam edeceğim. E, ama oyunla daha fazla ilgilenemeyeceğim dediğim gibi. Çünkü oyuna yani şurada diyebilirsiniz hani ne var altı üstü bir iki astroloji şurada arkeoloji falan atacaksın. Astroloji atacaksın. Ee, ne bileyim işte emek yapacaksın. İki tane hazine toplayacaksın. Nedir yani? Yüz, yüzey bile yok diyebilirsiniz. Ama böyle değil arkadaşlar. Bunu Legend Online'da uzun süredir oynayan çoğu kişi bundan sitem ediyordur ki. Mesela atıyorum ben Mareşal alan, ünvanını hızlıca alabilmek için her alana giriyordum nereden baksanız. Şimdi her şey saatli, anladınız mı? Mesela e, hediye kutusu mu açacaksın? on ikide bilgisayarda olmak zorundasın yani. Senin dışarı çıkmanmış, uyku uyumanmış kimsenin umurunda değil yani. Ben on ikide açıyorum kardeşim, on iki buçukta kapatıyorum. Gelirsen gelirsin diyor oyun sana. Ya da ne bileyim savaş alanı. Saat birde açıyorum, bir buçukta kapatıyorum. Gelirsen gelirsin kardeşim yapıyor. Hani böyle oldu mu savaş alanını da istediğin zaman atamıyorsun. Amfi de öyle falan. Her şey saatli abi. Zümrüt saatli, boss saatli, her şeyin saati var ve bu saatleri gün içine yaymışlar abi. Sizi yedi yirmi dört bilgisayara oturtuyorlar maalesef. Ben de bundan bayağıdır muzdaribim ve şikayetçiyim aslında. Çünkü oyunun yapısı bu yani. Araya bir de tabii level'dan ötürü gelecek şeyleri ekle. Mesela koruma platformunu ekle. Yüzeyi ekle derken zaten e, full bilgisayara bağlanıyorsun. Yani bunu aslında şey yapmak için söylemiyorum. Oyunu kötülemek için söylemiyorum. Oyunun sistemi bu yani. Ben rahatsız oluyordum bu durumdan açıkçası. Hani böyle F P S'ler gibi şey değildi yani. Hadi bir iki el gireyim çıkayım falan misali olmuyor. O yüzden beni biraz bağlıyordu bu. Mecburen bırakıyorum bu durumu dostlar. Ee, gördüğünüz gibi bu arada lafı bilerek uzattım, sakız ettim. Burada elli, elli saniyesi kaldı. Gördünüz mü şunu? Şimdi ben hızlıca bir tane relog atıyorum. Yani F beş çekiyorum oyuna. Ee, bu bug bu arada Brow'da oluyor sadece diye biliyorum. Ama hızlı geçişlere bir deneyin. Yani önceki bug'lar gibi Diyebiliyorum. Çünkü çoğu bug Brow'da oluyor. Ama hızlı girişlere çalışıyorsa aslında süper. Ben çalışmıyor diye görmüştüm ama tekrar bir deneyin isterseniz. Şimdi ben burada relog attım ya. Bakın az önce azalan süre bir dakikaya yükseldi. Gördünüz mü? Bir şey oldu ve o bir dakikaya yükseldi. Tabii bunu e, elli saniye kala yapın demiyorum. Şu an ben elli saniye kala yakaladım sadece. E, bir tane daha relog çekeyim. E, buradaki trick nedir? Yani kısaca ne yapmamız gerekiyor bu şurup için? Şurubun için arkadaşlar mesela diyelim ki şurubun dört dakikası kaldı, tamam mı? Yine relog çekerseniz yine dört dakikanın ucuna dayanıyor. Yani beş dakika, beş dakikaya dayanıyor. Yani diyelim ki dört dakika on saniye kaldı. F beş çekerseniz beş dakikaya geri yükseliyor. Bu da öyle aynı şekilde. Şimdi relogumu attım. Bakın gene elli dokuz saniye yükseldi. Gördünüz mü? Tabii elli dokuz saniyede yığın yığın, yani en fazla üç yığın toplarsın şuradan, dört yığın toplarsın. Gene relog çekmen gerekir falan filan. Ee, böyle oldu mu da e, biraz sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden dört dakika üç dakika kala falan yaparsanız süper olur. E, zaten yeteri kadar bir tutan bile içinizde ruh hastalığı varsa zaten <laughs> saat bakın tam elli yedi. elli yediden şeye kadar, saat başına kadar bütün yığınları toplarsınız. Saat başında tekrar toplarsınız. Sonra yarım saat boyunca sürekli relog çekersiniz. otuz saniye tekrar yenileyelim. Sürekli relog çekersiniz ve bir şurupta bütün şey yığını bitirebilirsiniz. Ee, şurup bug'ı yani aslında bu kadar kolay. Ee, ama dediğim gibi bu sadece Brow'da oluyor diye biliyorum. Ee, hızlı girişten denemedim. Ee, diğer bug'lar Brow'da olduğu için böyle düşünüyorum sadece. Ee, hızlı girişte oluyorsa süper olur. Bakın elli dokuz elli sekiz gene başa sardı. Ee, bu şekilde. Oyunun bir açığı olabilir bu, bilmiyorum. Düzelebilir. Ee, bu tarz bug'ları keşfettikçe zaten Helper'a koymaya devam edeceğiz. Ee, zaten ben yazılımı bırakmadım. Ee, yani e, Discord'umuz da açık kalacak. İstediğiniz zaman gelip sohbete katılabilirsiniz. Aktif sohbet akıyor. Yani şu Legend Online orijinal Discord'undan daha çok sohbet var burada. Ee, onun dışında oyuna, oy, pardon, mobil uygulamamıza V I P kodlarını falan eklemeye devam edeceğiz. Elmas çekilişi yapmaya devam edeceğiz. Ben bunlarla ilgileneceğim zaten. Ee, tek fark şu an ben oyunu bırakıyorum. Bazı sebeplerden ötürü dediğim gibi. Char da yatmayacak. Ben de buna yani tek vasiyetim bu dedim arkadaşlar. Lütfen bu char'ı yatırmayın yani. Ölüme giderken verdiğim son vasiyet gibi. Tövbe yarabbim. Ee, o şekilde yani. Ee, tekrar yeniledim. Son kez logomu atıyorum artık. Yani art-, artık olayı anlamışsınızdır zaten. elli altı elli beş böyle gidiyor. Ben en az otuz kere relog çekerek yarım, yarım dakikada bir diğer şeyi toplayabilirim. Ee, diğer yığına kadar bekleyip toplayabilirim tek şurupta ve elmastan kâr edebilirim. Aynı zamanda s-, zamandan kâr edebilirim. Çünkü sınırlı satış beni bekletiyor biliyorsun. dört saat boyunca bekletiyor. O yüzden sıkıntı. Yani bu şekilde şurup bug'ı bu şekilde. Ee, tekrar bug bulursak, arkadaşlarım da bulursa zaten videosunu çeker ekleriz. Benim Legend Online serüvenim bu kadardı dostlar. Helper'dan devam edeceğim artık. Seviyorum sizi. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.